Merhabalar. Şimdi sorumuzda da kesirli bir ifade. Aynı zamanda ondalıklı sayılarımız var. Şimdi ben bunu daha kolay çözebilmek için arkadaşlar ne yapacağım? Bütün kesirleri 100'le genişletelim. Bakın hepsinde de iki digit sola doğru kaymış. I will expand all figures by 100. 100 ile çarptım. Sorry. 570 bölü 19 gayet güzel. Eksi 51 bölü 17 divided by 140 bölü 56. It's okay. Şimdi şunu yapalım. Bakın bunu kolay bölebilmek için şunu görmesem 50 olarak 57 olarak görsem içinde kaç kere var? 3 kere. Demek ki burası 30. Gayet güzel. Eksi burası kaç? 3. Gayet kolay. Şimdi buraya gelelim. Burayı da nasıl yapacağım? Bunu da şimdilik böyle kalsın. 56 kalsın. Şimdi yukarısı ne oldu? 27 oldu. Bunu da ters çevireceğim. 56. 56 bölü 140. Hatta 140'ı da 14 çarpı 10 olarak yazalım. Okey. Bakın şurası nasıl kolay gözüktü şimdi. 56 over 14 is clearly 4. Değil mi? Gayet kolay. 4 gözüktü. O zaman ne oldu? 27 çarpı 4 bölü 10. Sadeleştirelim bunları ya da şunu hemen çarpalım. Çarptım, kaç etti? 108 bölü 10 ki de bu gözüküyor değil mi? 10 10.8. Tamam. Bu da kolaylıkla çıktı. İşlemlerimi ben bunu genişlettiğimde ondalıklı sayılarda bunu görmem zordu. Genişlettim ki kolay işlemler yapayım.